Oğuzhan Kaygusuz, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Atabey Meslek Yüksekokulu'nda görev yapmaktayım. Ülkemizdeki mantar biyoçeşitliliğini belirlemek amacıyla pek çok arazi çalışmaları yürütmekteyiz. Özellikle Ege ve Akdeniz iklim kuşaklarının kesişme noktasında yer alan Denizli bizim için oldukça önemli. iki bin dokuz yılından itibaren bu bölgedeki yaptığımız çalışmaların sonucunda ilk kez iki bin yirmi iki yılında Olea europaea yani zeytin ağacının altından ilginç bir mantar bulduk ve bunu Pluteus mediterraneus olarak dünyaya tanıttık. Bu denizdeki ilk yeni mantar türüydü. Devam eden çalışmalarımız neticesinde Çamlık bölgesinden Pinus nigra yani karaçam ağacının altından bir mantar daha topladık ve bu yaptığımız çalışmalar neticesinde bu mantarın da dünya için yeni olduğunu belirledik ve Lepiota crimea ismiyle dünya literatürüne bunu tanıttık. Yine devam eden çalışmaların neticesinde Pamukkale ilçesine bağlı Bağbaşı yöresindeki ormanlık alandan ilginç mantar örnekleri topladık. Bu mantarın şapka rengi sarımsı, kahverengi sarımsı tonlardaydı. Farklı bölgelerden, Bağbaşı'nın farklı bölgelerinden de bu mantarları topladık. Laboratuvara getirerek bu mantarları inceledik ve yapılarının farklı olduğunu tespit ettik. Çalışmalarımızı detaylandırarak örneklerimizin moleküler yani D N A'larını elde ederek dünyadaki diğer mevcut türlerle kıyasladık. Sonuçlarımızı ve işbirliğimizi Almanya'daki ve Danimarka'daki birlikte çalıştığımız bilim insanlarıyla t-, e, tartıştık ve sonuç olarak bu türün dünya için yeni olduğunu belirledik. Mantar örnekleri ilk kez Denizli'nin Pamukkale ilçesinden toplandığı için bu türe Pseudosperma pamukkhalense ismini verdik ve çalışmamız iki bin yirmi üç yılında Phytotaxa dergisinde yayınlanarak dünya literatürüne girmiş oldu. Denizli'nin ve ülkemizin zengin mantar biyoçeşitliliğini dünyaya tanıtmaya devam edeceğiz.